Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berfin.
Ben de Ahmet.
Bugün sizlerle beraber Work and Travel vize sürecinden biraz bahsedeceğiz.
Aynen, nasıl daha kolay onay alırız?
Evet.
Nelere dikkat etmeliyiz?
Geçen sene e, Türkiye'den, bu yılda Riyad'dan aldık ikimiz de. Onay aldık yani çok zorlanmadan.
Evet.
O yüzden biraz deneyimlerimizden, biraz da tavsiyeler vererek video çekeceğiz.
Aynen. Yani sizin için mümkün olduğunca işi kolaylaştırmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle e, içerisi nasıl bir yer ondan bahsetmek istiyoruz. İlk olarak ikisi de çok benzer. E, Riyad'da, İstanbul'da aşırı benzer. İlk başta bir kontrolden geçiyorsunuz. Ondan sonra içeride bir X-ray'den geçiyorsunuz. Ardından Türkiye'de asansöre binip yukarı çıkıyorsunuz. Riyad'da da e, birazcık yürüdükten sonra içeri giriyorsunuz. Böyle e, hastane gibi bir yer yani. Oturuyorsunuz kenarlarda. Oradan görevliler sizi çağırıyor ve gidiyorsunuz. İstanbul'da da yukarı çıktıktan sonra bayağı uz- upuzun bir sıra bekliyorsunuz. Bir sürü ceyvan oluyor.
Evet.
Orada bir sürü insanla tanışırsınız. Ee, sıra bekledikten sonra parmak izi alınıyor. İki yerde de ilk olarak parmak izi alınıyor. Ardından konsüle doğru gidiyorsunuz sıranızı bekledikten sonra. Girmeden önce emanetçiler var. Türkiye'de direkt emanetçi var. Riyad'da emanetçi yok. Bir tane hani saklama kabini gibi, bekçi gibi bir yer var. Ücretsiz bu arada. Telefonunuzu falan verebiliyorsunuz normalde. Ama biz hani çantayla gittiğimizden dolayı çantamızı vermek için içinde sıvı ve yiyecek var dedik ve gerçekten de vardı. O yüzden çanta, çantalarımızı da verdik. Çünkü gerçekten biz tek günlük gittiğimizden dolayı çantalarımız çok ağırdı. Onu sırtımıza taşımak istemiyorduk. Bazı arkadaşlar çantayla girdi içinde sıvı falan olmadığından dolayı.
Şu an Türkiye'deki en önemli etken İngilizce. Ee, birçok insan İngilizcesi çok iyi değil, çok fazla güvenmiyor İngilizcesine, işte ne yaparım ne ederim diye düşünüyor. Ee, ama bu sene gerçekten e, İngilizceniz e, vize görüşmesinde çok büyük bir eleyici etken.
Bayağı önemli. Çok önemli.
Hani ortalamanız üç elli olsa bile İngilizceden size eleyebiliyorlar.
Gerçekten evet, kesinlikle hani İngilizceye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok çalışmanız gerekiyor.
Evet.
Hani Türkiye'deki randevularda e, çalışma sorularından ekstra sorular gelebiliyor.
Evet.
Telegram'da gördüğümüz kadarıyla. Hani bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ezber cevapla giden insanlar hani red yiyebiliyor.
Telegram'da gördüğüm işte garip sorular mesela süper kahraman nedir ya da ne bileyim arkadaki tabloyu tanımla, işte bugün nasıl geldin, neler yaptın vesaire ve gerçekten ezber cevap verdiğinizde bunu anlama yeteneği kazanmışlar, e, şahsi fikrim.
Büyük ihtimal.
Evet, hani o yüzden buna biraz hazırlıklı gitmeniz ve e, İngilizcenize güvenmiyorsanız da gerçekten böyle iki üç gün önceden oturup hani sınavmış gibi e, çalışmanız.
Evet. Çalışmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten özellikle düşük ortalamalar arkadaşlar. Hani düşük ortalamadan kastettiğim ne? Bence bana göre iki buçuk altı düşük bir ortalama. iki ellinin altında bir ortalamanız varsa gerçekten İngilizce sizin için çok önemli. Kendinizi eğer tanımlayamazsanız, kendinizden bahsedemezsiniz düzgün şekilde vize alma oranınız gerçekten yarı yarıya düşer. Hani
Evet ve hani gerçekten üzülen Ben hani hayal edemiyorum gerçekten ama üzülen siz oluyorsunuz ve gerçekten verdiğiniz tüm emek boşa gidiyor ve başka seçeneğiniz de şu an Türkiye'den red aldıktan sonra yok açıkçası.
Evet, bir de gerçekten büyük bir meblağ. Hani şu an en düşük altı yüz elli dolar kesinti yapıyorlar.
Evet. Aynen.
Gerçekten çok büyük bir meblağ.
Benim en çok duyduğum e, red sebeplerinden birisi de konsülü anlayamadığınız için red yemek. E, yani bu böyle bir şey başınıza gelirse eğer atıyorum konsül duyamadınız, arkada çok fazla gürültü var. Hani I couldn't understand demek yerine e, I couldn't hear deyin. Hani bence bu büyük bir etken.
Evet.
Hani çünkü sizin anlamadığınızı değil duyamadığınızı bilmek istiyorlar. Onlar için bence bu çok farklı.
Aynen, başına da işte erkekse sorry sir, kadınsa sorry ma'am falan.
Evet, hani güler yüzlü olmaya çalışın.
Bunlar birazcık önemli yani.
Çok fazla stres olduğunuzu belli etmeyin.
Evet.
Onun dışında
Hani ortalamanız iyi değilse, en önemli şey aslında ortalama ve bölüm. Eğer ortalama ve bölümünüz iyi değilse İngilizce.
sizi daha fazla soruya tutuyorlar. Evet, hani mesela biz iki yıldır sadece bölüm, ortalama ve işte daha önce Amerika'ya gittin ya da ben bu sene ailenin işi ne diye bir soru aldım. Ekstra onun dışında hiçbir farklı soru almadık.
Aynen, bana da bu sene gerçekten G P A'mi sordular. Daha önce Amerika'ya gidip gitmediğimi sordular. Bir de e, hangi bölümü okuduğumu sordular. Hani ikisi de iyi olduğundan dolayı bize çok bir soru gelmiyor. Ama gerçekten yakın çevremizde hani var soru bombardımanına tutulan insanlar.
Evet. Yani son olarak evet, ezber yapmamanız gerekiyor aslında ama eğer sıfır İngilizceyseniz ezberlemekten başka çareniz yok. Ama eğer ezber dışı bir soru geldiği zaman da bunu hani çok fazla stres olmadan cevaplayabileceğiniz şekilde hazırlıklı olarak gidin. Hani gerçekten stres yapmanızın hiçbir gereği yok. Yani insan elinde değil ama yapmamanız gerekiyor yani.
Evet, yani
En önemli etken bence bu. Çünkü konuşamıyorsunuz bile. Ne kadar İngilizce bilirsen bil, heyecan yaptığın zaman konuşamıyorsun. Ee,
bu soruları bulmak için de hani Telegram'a bakabilirsiniz. Güncel olarak hani sorulan farklı soruları Telegram'da paylaşıyorlar genelde.
aynen. Şirketleriniz de zaten paylaşıyor bu tarz soruları. İsteyebilirsiniz.
Şirketlerin paylaştığı P D F'ler genelde hep tek düze oluyor. Hani G P A'inle, bölümünle, ailenin mesleğine. Hani bunlar dışında gelen, e, garip sorular işte genelde Telegram'da bulunuyor. Onlara da çalışın.
Aynen, onları çalışırsınız.
Hani onlara da bir sorun, edin, taratın, bulun. Hani eğer İngilizceniz hiç yoksa gerçekten onları bile ezberleyin. Garip soruların hepsini ezberleyin yani.
Son olarak da özgüvenli olun, kendinize güvenin. Oradaki konsüller vizeyi vermemek için uğraşmıyorlar. Sadece biraz daha eleyici davranmak zorundalar. O yüzden korkmayın, stres olmayın. Bu kadar. Umarım hepiniz çok kolay bir şekilde vizenizi alırsınız.
Aynen öyle.
Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bizden istediğiniz başka içerikler varsa da öğrenmek istediğiniz şeyler varsa da yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Yorumların hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.